<laughs> Merhaba. Evet. Kediler, yavru kediler coştu. Au. Az önce çekmek istediğim görüntüleri çekemedim. Olağanüstü güzeldi boğuşmaları, güreşleri. Ama annelerini kovalamaları da enteresan bir sahne. Evet. Giderek iyileştiler. Şimdi yavaş yavaş onların tuvalet eğitimini vermem gerekiyor. Bunun için aşağıdan bazı plastik çekmeceleri çıkaracağım. Bunları çiş kabı olarak kullanacağız. Tuvalet eğitimlerini verdikten sonra da küçüklerin, ufaklıkların ilanlarını vereceğim sahiplendirmek için. Eğer başarılı olursam onlara birer sahip bulmaya çalışacağım. Sahiplendirmek önemli çünkü yaşama şansları artıyor. Sokağa salınmalarından binlerce kat daha iyi bir sonuç. Çünkü sokakta ne kadar destek olursam olayım, bir ikisi hayatını kaybedecek. Mesele sadece ekmek ve su vermek değil, yiyecek ve su vermek değil, onları sahiplenebilmekti. İşte bu yüzden onları okşayabilmeye çalışıyorum. Anam, anam kaçıyor. <laughs> Hala vahşiler. Ama yola gelecekler, onu biliyorum ben. Benden bir zarar gelmediğini hissediyor olmalılar. Yoksa yanıma kadar gelmezler.
Ay. Gördüğünüz gibi Yongra da yok ortalıkta. Bunun iyi bir sebebi var. Sabah işten döndüğümde tüm kedilere verdiğim gibi Yongra'ya da yiyecek verdim. Şöyle bir kokladı, geri çekildi. Dolayısıyla önüne koyduğum mamayı başkası yedi. Sonra benden mama bekler edayla dolabın üzerine sıçradı. Ben de buna aldırış etmedim. Tabii bunu aldırış etmememin iyi bir sebebi var. Kuru mama yemişti arada. Verdiğim ciğeri beğenmiyor. Kuru mama yiyor ve halen doymadığını hissettirmeye çalışıyor. Aldırış etmedim. Vurdum kafayı yattım. Yonga da şimdi ortalıkta yok. Gelmeyeceğini düşünmüyorum. Gelecektir. Ama böyle küsüp triplere girmesi hoşuma gitmiyor. Sabah önüne koyduğum ciğeri niye yemedi bunu da anlamış değilim. Aynı şekilde Ense de sabah verdiğimi yemedi. Yavrulara verdiğim yürek parçalarından bir iki atıştırdı. Muhtemelen bademcikleri şiş Yongra'ların, bundan kaynaklı bir sorun olabilir. Bademci için bir çözüm bulmamız gerekiyor. Ama şimdilik onu böyle keyfi tavırlardan uzak tutmamız gerekiyor. Bu arada burnu akıyor. Bu hoşuma gitmiyor. Antibiyotik vermeyi de çok şey yapmadım, sıcak bakmadım çünkü antibiyotik verebilmek için şırıngayla müdahale etmem gerekiyor. Burada yaşadığımız endişe daha da artabiliyor. Her neyse. Bakalım. Yolda 1-2 saate kadar döner diye umut ediyorum. Bir kenarda kıvrılmış uyuyordur muhtemelen. Bugün fena bir hava yok.
Dünden daha düşük gösteriyor havanın ısısını, hava raporu. Ama bana kalırsa dünden daha güzel bir hava var. Dün yağışlıydı, daha serindi. Bugün en azından açık bir gökyüzü var. Güneşli. Dolayısıyla nemin daha az olduğu bir havayı yaşıyoruz. Durum böyle olunca düne göre daha güzel bir hava olduğu izlenimini uyandırıyor. Bu saat 1:30 oldu. Biraz daha uyumak istiyorum. Gidip ekmek almak istiyorum. Ekmeğim yeterli diye düşündüm ama tahminimden bir yarım ekmek az varmış evde. Bu nedenle biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Ya da inat edip o yarım ekmeği kumanya olarak yanıma alacağım. O zamana kadar başka çarelere bakacağız. Evet. Yavru kedilerin neşesi artmaya başladı. Özellikle benim ayakkabımı parçalamaya çalışırlarken olağanüstü neşeliler. Bu <laughs> hiç değişmiyor. Eşek kafalılar sizi. Akşam ortalığı toparlamış, temizlemiştim. Ne oldu kızım? Acıktın değil mi? Sana mama vereyim, gel. Oh. <laughs> Gel gel gel. Senin yavrulardan uzak bir yerde mama yemen lazım. Gel. Gel bebişim ya. Ulan köşede mi bekliyorsun sen lan? İşte bu nedenle işte. Nefertiti eve konuşlandı. Bir yere kımıldamıyor. Dolayısıyla diğer kedilere vereceğim yiyeceğine engel oluyor. Anam anam anam. Hadi bakalım. Her neyse onu bir dışarı salmazsak olmayacak. Evet. Az vermedim aslında. Kuru mamayı yemesi gerekiyor. Kuru mamaya yanaşmıyor. Ciğer yiyor. Bu da Evet, tercih sebeplerini anlıyorum ama benim de ekonomik tercihlerim var. Bunu yapmayacağım, vermeyeceğim onu. Evet, bakalım Neferkiki'yi atlatabilirsek enseyi doyurmamız gerekiyor. Göreceğiz. Şimdilik burada bırakıyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kedinize iyi bakın. Au! <laughs> Au!